Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu da size söylemek isteyip söyleyemediği şeyler. Önce <clears throat> üç adet kart alacağım buradan, karıştıracağım, karıştıracağım. En tepeden üç tane kart açacağız. Yani aslında sizinle ilgili şu andaki genel durumuyla ilgili bir bilgi alacağız. Ondan sonrası konuşturma kartlarımızla konuştura konuştura gidecek. Böyle bir şey tasarladım bizim için. Bakalım bize söyleyemedikleri neler, e, şu andaki durumu neler. Önce tabii ki şu andaki durumunu öğrenmek istiyoruz sizinle ilgili. Şu anda neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun ya da ne söylemek istiyorsun? Bize anlatmak istediğin şey nedir? Hadi bakalım. Mesajları bütün açıklığıyla almaya niyet ediyorum. İki tane kart geldi. Kendi kendine geldi. Ben tepeden almayı düşünüyordum ama o zaman son kartımızı da bu olarak alacağız. Güzel. <clears throat> Gayet güzel geldi. Yani canlarım, sizinle ilgili şu andaki durumunu bu kişi şöyle açıklıyor. Değnek altılısıyla birlikte ben seni yeniden kazanmak istiyorum. Seninle barışmak istiyorum da anlamına gelebilir. Ee, ya da seni tekrar kazanmak istiyorum. Senin için savaş vermek istiyorum. Mücadeleye girmek istiyorum ve bu mücadeleyi de e, kazanacağıma inanıyorum. Buna, bunun için kendime güveniyorum diyen bir durumu var aslında aklınızdaki kişinin. Ve e, sizin için de kadınsınız ya da erkeksiniz hiç fark etmez. Sizin için de e, hala ne olursa olsun ya da ben ona ne yaşatırsam yaşatayım ya da genel olarak hayatında e, ne kadar büyük zorluklar yaşarsa yaşasın aslında çok güçlü bir kadın ya da çok güçlü bir erkek diyor. Ya da e, ben onu dış görünüş olarak çok beğeniyorum e, ya da bu güçlü duruşunu çok beğeniyorum. Her iki anlamada gelebilir bu arada. Ya da ondan bir çocuğum olmasını istiyorum bu kadından ya da erkekten diyor sizin için. E, çünkü neden böyle söyledim? Çünkü değnek dörtlüsü gelmiş canlarım son kart olarak da. Yani bir buluşma, bir görüşme, bir nişan, bir düğün, bir ciddiyet istiyor sanki bu insan. Ya da şöyle diyor, benim onu yeniden kazanmam için ya da işte ikimizin kurduğu hayalleri gerçekleştirebilmemiz için ya da beni yeniden kabul edebilmesi için belki de ciddi bir yola gitmemiz gerekiyor. Yani bunun illa bir nişan, düğün, evlilik kararı gibi bir şey olmasına gerek yok. E, atıyorum bir flört durumundaydınız ama m, ilişkiye döndü mü dönmedi mi, işte biz nasıl bir ilişki yaşadık, belki de yaşadığınız ilişkiden bile bir şey anlamamış olabilirsiniz bu insandan dolayı. O yüzden de artık diyor ki aramızdaki ilişkiyi netleştirmek istiyorum.
Belki de beni bu şekilde affedecek ya da beni bu şekilde kabul edecek diyen bir enerjisi var. Şu andaki durumunu ben sevdim. Ee, güzel gidiyor, gayet olumlu gidiyor. Maşallah maşallah diyelim yani gerçekten. Ee, güzel gidiyor. Beklemiyordum bizim kolektifimizden böyle bir şey. <laughs> Yemin ediyorum beklemiyordum yani, şok oldum ama hoşuma da gitti yani. Bizim kolektifte bir şeyler değişiyor mu nedir bilmiyorum. Şimdi bize anlatamadığın, söyleyemediğin, derdini paylaşamadığın ne varsa hepsini duymaya hazırız. Aa, bir şeyler döndü. En doğru şekilde mesajları anlamaya niyet ediyorum ve size aktarmaya tabii ki. Sanki bir iletişim kurma isteğinde. Bir tane daha alacağım. Tepeden alalım gene. Evet. Şimdi aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Demek ki canlarım yani bir iletişim isteği içerisinde bu kişi. Bize söyleyemediklerinde bu var. Belki de bu söyleyemediklerini bir iletişim esnasında işte arayarak ya da mesaj atarak e, belki de anlatmak, açıklamak istiyor. Ama e, bir takım korkularının olduğundan bahsediyor. Bu korkular neler olabilir? Devamında da şimdi bu neler olabilir anlatacağız. Devamında da diyor ki seni çok merak ediyorum ve küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. İşte şimdi korkuları burada devreye giriyor. Yalan söylemiş, kandırmış, bir konuyla ilgili doğru bir şey anlatmamış ya da hiçbir şey anlatmamış. O yüzden de şimdi e, aslında korkusu sizin tepkiniz olarak düşünüyorum. Ben tabii e, birçoğunda şey olabilir, her zaman anlattığımız gibi işte bilinçaltı korkular, bilmem neler, şunlar bunlar, kişiliği, karakteri ıvırı zıvırı. Ama daha çok bu açılımda sanki e, size karşı işlediği suçlardan dolayı e, böyle bir adım atmakta zorlanıyormuş gibi. Yani aslında kalbinden geçen belki de sizi aramak, e, kendini anlatmak, açıklamak, ifade etmek ama zihni diyor ki ya dur diyor, mantığı aslında. Ya dur diyor, şimdi biz kendimizi anlatmaya gidiyoruz ama bu kişi bizi dinleyecek mi? Ya da biz kendimizi gerçekten doğru ifade edebilecek miyiz? Çünkü karşımızda gerçekten çok güçlü bir kadın ya da erkek var. Güçlü, zeki, e, güzel ya da yakışıklı. O yüzden şimdi e, sizi her anlamda yücelttiği için bu insan, e, hep diyorum ya bir aşağılık sendromu durumu olabiliyor bazen bu aklınızdaki kişilerde, bizim açılımlarımızda daha doğrusu, yani ben her biri için aynı şeyi söyleyemem ve bilemem. Ama bizim kolektifimizde böyle bir durum söz konusu. Evet, yani sizin var olan ruhsal gücünüzden, fiziki gücünüzden, maddi gücünüzden, manevi gücünüzden, çevrenizdeki insanların size yarattığı o destek gücünden belki de bunları kıskanan, bundan rahatsızlık duyan, kendisinde olmadığı için kendini kötü hisseden, o yüzden sizin de kötü hissetmenizi isteyen insanlar vardır, olabilir yani. Birçoğunuzda da olduğunu düşünüyorum ben.
Neyse, yani durum burada bu, bu şekilde canlarım. Şunları biraz ileriye alalım çünkü daha çok kart alacağız devam ettiğimizde. Dediğim gibi bir arama isteği var işte, e, belki de buradaki şeyi kurmaya çalışıyor henüz. Bilmiyorum, ilerleyen kartlarda göreceğiz ama buradaki senaryoyu istiyor, kurmayı istiyor aslında. Yani söyleyemediklerinde bize bunları anlatacak. Şimdi devam edelim. Başka neler söylüyor? Çok merak ediyorum diyor. Bu arada stalkluyor olabilir. Ee, ya da çevrenizden tanıdık tanımadık insanlardan böyle bir bilgiler almak istiyor, almaya çalışıyor olabilir. Bakalım ne düşmüş? Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Yani diyor ki ben senden sonra artık, yani birçoğunuzda olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Şimdi sizden sonra bu kişinin bir ilişkisi olduysa, başka bir insanla bir ilişki yaşadıysa, bir şeyler olduysa atıyorum. Yani işte zamanla da bağlı, bağlı da değil aslında. Bazıları işte ayrılır ayrılmaz bulabiliyor. Bazıları işte aylar sonra oluyor. O yüzden bilemiyorum ben. Herkes farklı bir telden çalıyor gerçekten, yani sizin bu aklınızdaki kişiler. Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz ki e, hayatına başka bir insan girse de girmese de sizden ayrıldıktan sonra ya da koptuktan sonra ne olursa olsun e, belki de denemiştir, bilmiyorum. Yani illa hepsinin de ilişkisi olmak zorunda değil. Belki de denemiştir. Ama diyor ki saf sevgiyi bir tek sende buldum. Belki de karşısına çıkarcı insanlar, kadınlar ya da erkekler çıktı. E, belki de e, bilmiyorum yani o, o şefkati, o sevgiyi, o hissiyatı başka bir insanda bulamadığından bahsediyor aslında. Yani e, belki de bir tek bunu ben sende bulabiliyordum. Belki annemden, babamdan, ailemden göremediğim o yakınlığı belki de senden buldum. Yani belki de e, beni karşılıksız, çıkarsız, beklentisiz sevebilen, seven tek insan sendin diyor. Belki de biraz böyle bir şey de olabilir canlarım. Kendini sevilmeye değer bulmayan bir insan da olabilir. Ee, o yüzden de belki bunu düşünüyor, bunu söylüyor. Yani belki kendisi bile kendisini bu kadar sevmemişti, sevememişti. O yüzden böyle bir durumdan bahsediyor. Yine tepeden alalım. Yapamam, egomu yenemiyorum. Ee, şimdi bu nedir? Belki de e, adım atma konusunda böyle bir e, egosunu yenememe durumu olabilir. Çünkü aramak istiyorum ama korkularım var demişti. Aramak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor ama korkuları var. Bir yandan egosu var. Belki de e, bu işte e, gurur durumundan dolayı mıdır bilmiyorum. E, kendi haksızlığını ortaya koymak istemiyor belki de. Yani evet sen haklıydın, işte ben sana yalan söyledim ya da seni kandırdım ya da hiçbir şey söylemeden kaçtım gittim. İşte sorumluluk alamıyorum, ben bir ilişki kuramıyorum ya da bağlanma korkum var diyemiyor. Bunu yapamıyor. Belki de bu yüzden bir adım atamıyor bu insan. Yani bazen diyorum ya hani özür dileme özürlüsü oluyor <laughs> bazı insanlar. Yani böyle özürlü kelimesini de kullanmayı istemezdim ama Ee, özür dilemekte zorlanıyorlar diyelim, daha doğru olur. O yüzden bu kişi de sanki biraz şey gibi, evet e, gerçekten size karşı bir yanlış yaptığının farkında e, ve bundan dolayı bir şeyleri düzeltmesi gerektiğini biliyor. Eğer tabii ki düzelebilecek bir noktadaysa, düzelebilecek şeyler yaptıysa orasını ben bilemem. Sonra demeyin ay bana şunu yaptı, ay bana bunu yaptı diye. Ben bilmiyorum kardeşim sizin <laughs> ilişkinizde, e, aklınızdaki kişiyle. Ben burada ne görürsem onu okuyorum. O yüzden e, dediğim gibi buradaki bu korkuları ya da işte geri çekilmeleri, ego çalıştırmaları bundan dolayı kaynaklanabilir. Bir tane daha alalım. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Yani işte bu korkular devreye girdiğinde ya da egosu korkularıyla birlikte devreye girdiğinde aslında bu insan kendini sizden de uzaklaştırıyor, başka insanlardan da uzaklaştırıyor, kendini hayattan uzaklaştırıyor. Aslında kendi kendini kısıtlayan bir hali var. Ee, sanki biraz şey gibi e, cesaret eksikliği var bu insanda. Yani evet gerçekten bir şeylerin problem olduğunu, kendinde bir şeylerin yanlış gittiğinin farkında. Ama e, biraz atalet var yani kendini değiştirme konusunda sorunu var. Farkında ama belki de bir adım atamıyor. Belki desteğe ihtiyacı var. Daha önce Amatem ya da <laughs> Bakırköy'den bahsetmiştik. Ya bilmiyorum, belki de böyle bir desteğe ihtiyacı vardır. Bazılarının gerçekten çok psikolojisi de bozuk olabilir bu arada yani. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Çünkü burada diyor ki saf sevgiyi sende buldum ama yapamam. E niye diyorsun ya da sorgulayacak oluyorsun. Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Yani kaçan bir enerjisi var hala. Bu kişi kaçıyor. Bu kişi yine zora girdi burada bizim konuşmamızda ve yine kaçmaya çalışıyor. Bir tane daha alalım. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim. Ben size ne dedim? Vallahi bunların kafası, aklı, fikri biraz sıkıntılı yani. Bir birkaç tane daha alalım, öyle bakalım. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Ya ben biliyorum. <laughs> Biliyorum. Bir tane daha. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Bunu zaten üç kartımızda da anlatmıştım aslında. Yani ciddi adımlar derken e, dediğim gibi hepinizde de evlilik olmak zorunda değil ama evlilik, nişan, söz ya da gerçekten e, bir ilişkinin doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde yaşanması anlamına gelebilir. E, ilişkideki iyileştirmeler, düzeltmeler olabilir ya da hiç ilişki yoktuysa ortada geçmişte gerçekten bir ilişkiye adım atmak gibi bir durum söz konusu olabilir gibi gibi bir durum yani bu ciddi adım. Ama e, bu isteğine rağmen korktuğuna göre ve yolunu kaybettiğine göre gerçekten bu insanın e, sağlam bir desteğe ihtiyacı var. Daha önce demiştim farklı bir videoda, yani konusunu videoyu şu an tam hatırlamıyorum ama yine buradaydık ve sizinle sohbet ediyorduk. Orada da bahsetmiştim aslında, yani Biz bazen e, sevgimizden dolayı, şefkatimizden dolayı, e, o yakınlık hissettiğimizden dolayı bazen insanları değiştirebileceğimizi düşünüyoruz. Daha çok hele ki hayatımızda olan kadın ya da erkek, yani o aşk ilişkisi yaşadığımız insanları e, bazen değiştirebileceğimizi, ona şifa verebileceğimizi düşünüyoruz. Sevgiyle her şeyi çözebileceğimizi düşünüyoruz ama e, böyle bir noktada olan bir insanı da e, bağlarından biz çözemeyiz canlarım. Gerçekten e, bu kişinin büyük bir problemi var. Yani bu ne nereden kaynaklanıyordur ben bilemem. Belki dediğim gibi her zaman söylüyorum. İşte çocukluk mudur, travmaları mıdır, bilinçaltı mıdır, geçmiş yaşamı mıdır, kişiliği, karakterimi yetiştirme tarzı mıdır bilemem. Ama e, bu kişide gerçek bir sorun var. Yani aslında ben bu kişiyi de kötü niyetli bulmuyorum. Bakın sizin aklınızdaki kişiyi bilmiyorum ve tanımıyorum. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ama ben buradaki, burada benimle konuşan, bana aktaran ve benim size aktardığım o duygularda, mesajlarda, konularda ben şunu görüyorum. Bu kişi aslında gerçekten iyi niyetle bir şeyler yapmak için yola çıkmaya çalışıyor. Bakın gerçek bir depresyon yaşamayan, gerçek bir psikolojik bunalım yaşamayan böyle bir durumu anlayamaz. Ama ben bu kişiyi anlıyorum. Bir yere kadar tabii ki, yani yaptıklarını savunmuyorum ama şu andaki durumunu çok iyi anlıyorum. Şu an anlatmak istediğini. Yani e, gerçekten bir şeyler yapmak istiyor, kazanmak istiyor ama e, belki de kazanamayacağından korkuyor. Belki de e, yeterli olamayacağından korkuyor. Belki böyle bir duygusu var, yetersizlik duygusu hissediyor. Belki dediğim gibi atalet var. Belki bir şeylere başlamakla, devam ettirmekle ilgili sorunu var. Hayatının her alanında olabilir bu. Ama biraz sorunlu dediğim gibi. Devam edelim. Bize biraz da güzel bir şeyler anlat. Biraz karıştıralım kartları. Lütfen bizimle en derin duygularını paylaş. Ben senin yanındayım. Dinliyorum seni. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Az önce dedim ya, yetersiz e, hissediyor olabilir. Bir yetersizlik duygusu olabilir bu kişide. Yani az önce bu imparatoriçe kartıyla kadın ya da erkek olabilirsiniz siz, fark etmez ama e, bu kişi sizi olduğunuzdan da çok güçlü görüyor olabilir ya da gerçekten de çok güçlü olabilirsiniz, bilmiyorum. Bize anlattığı durum bu. Kendinden çok güçlü görüyor. Yani dediğim gibi hem maddi olarak hem manevi olarak hem psikolojik olarak her konuda sizi e, daha tepede görüyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu kişinin biraz özgüven düşüklüğü var. Yani ne kadar belki de dışarıya karşı bunu göstermese de, belli etmese de, yaptıklarıyla, tavırlarıyla ama baksana beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Yani aslında şunu demek istiyor. Ee, ben kendimi ezik hissediyorum. Ee, ve bunu yapabilir miyim bilmiyorum diyor. Devam edelim. Bir tane daha. Seni çok özlüyorum.
Evet. Son. Aklım karışık, kalbim karışık. Az, az önce size bir şey anlatmıştım. Dedim ya, e, bu kişinin aslında kalbinden geçen şuralarda bir yerdeydi. Şimdi kartları tekrar açmayayım. Çok düzgün duruyor. <laughs> Bozmak istemiyorum ne olur ama ben hatırlıyorum. Siz de hatırlayacaksınız şimdi. E, az önce demiştim ya, e, gerçeği aslında aramak istiyorum ama korkularım var dediği noktada anlatmıştım. Aslında kalbi sizinle iletişim kurmak istiyor. E, kalbinden geçen o. İletişim kurayım, anlatayım, konuşayım, belki de beni anlar ya da belki de bir şeyleri düzeltiriz noktasında bir e, hissi var içinde. Böyle bir duygusu var. Bunu istiyor kalpten ama e, dedim ya, mantığı, işte zihni, düşünceleri aslında onu geri çekiyor. Yapma diyor. Yapma. Ya biz yeniden yara alacağız diye biz bu kişiye yeniden yara vereceğiz. O yüzden yapma diyen bir taraf var. Bundan dolayı da ben aklım karışık, kalbim karışık kartına okeyim yani, doğru söylüyor. Devam. Rüyalarımda seni görüyorum. Ee, bazılarınız anca rüyanda görürsün diyor olabilir diyebilirsiniz yani bunun karşılığında. Devam. Seni bekliyorum. Ben gelmesem de işte seni bekleyeceğim ya da bekliyorum diyen bir durum var. Of, bu kişi çok çıkmaz da canlarım. Son bir tane daha alayım. Duygularımdan emin değilim. Ya ben ne diyeyim bilmiyorum gerçekten. Bugün kızmıyorum ya. Nedense kızamıyorum ben bunlara bugün. Böyle bir şey fazla duygusal geldiler bana sanki. Şimdi e, seni bekliyorum, işte seni bekleyeceğim, ben gelemiyorum ama işte seni yine de bek yine de bekliyorum gibi bir durumu var. Yine aslında e, burada sizi sizin gücünüzü öne çıkarmaya çalışıyor gibi bir durum var. Yani ben yeniden gelebilecek kadar güçlü değilim ya da ben duygularımdan emin olabilecek kadar e, bunları senin kadar doğru anlatabilecek durumda değilim diyor. Belki de sizden bekliyor. Ama şimdi her şeyi de bir kişiden, yani sizden beklemek doğru mu? Madem değişmek, dönüşmek istiyor, o zaman kendinde de bunu değiştirmesi gerekiyor. Yani içten oluyor ya değişim, hani içten dışa doğru oluyor. Önce kendimizi değiştiriyoruz, sonra çevremizi, ilişkilerimizi e, gibi gibi şeyleri değiştiriyoruz. E, devamını bulamadım, bağladık yani. <laughs> O yüzden de e, bir şeyleri değiştirmesi için aslında daha fazla adım atma enerjisinde ya da daha fazla eylemsel olması gerekiyor bu insanı. Birer tane daha alalım. Seni kaybetmekten korkuyorum. Belki de bu kaybetme korkusu bir adım attırabilir. Seni çok arzuluyorum diyor. Zaten İmparatoriçe kartıyla da dedim ya, her anlamda sizi çok beğeniyor. Yani bu tutkusal, cinsel anlamda da aynı şekilde. Şu an bir ilişkiye hazır değilim.
Yani aslında sonuç olarak son kartımız olsun o da. Sonuç olarak bu kişi diyor ki evet, benim sana karşı hislerim var. Belki bu hislerimi nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Seni özlüyorum, merak ediyorum. Ne yapacağım yani? Biraz şey gibi. E, hangi kartta o tam olarak hatırlamıyorum. Kılıç dokuzlusu olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Bir şey var ya, böyle gece yataktan kalkıyor, böyle başını tutuyor, böyle ah ben ne yaptım gibi. Aslında bu kişinin kartının o kart olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani bulabilirsem göstereyim mi, ne yapayım ben onu size? Yani böyle şey, e, ne diyeyim, bir pişmanlık, işte ben ne yaptım ya da devamında ne yapacağım gibi bir gariplik var bu insanda. Vallahi bulup göstereceğim o kartı ya. Onun üzerinden devam edelim. Böyle bir enerjisi var bu kişinin. Ne yapacağını da bilmiyor. Aşırı derecede sıkışmış. Yani bu kişi birilerinden yardım ve destek alsa, illa yani psikiyatr ya da işte ne bileyim böyle amateme oraya buraya yatmak gibi değil ama yine de sanki biraz kendini çevresine de açmakta zorlanıyor. Belki de böyle kendini hissettirdiklerini, aynen öyle. E, duygularını, bakın bu karttan bahsediyordum. Yani aradım taradım buldum. Bu kişinin şu andaki durumu bence bu. Yani bu kadar kart aslında bu kişi için, e, bu kişiye karşılık olarak bu karta denk geliyor tarotta. Ben bunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi biraz böyle belki de kendini etrafında, çevresindeki birine açsa, dese ki yani ben böyle bir sorun yaşıyorum, bunu nasıl atlatabilirim? Ben birini seviyorum, birine karşı duygularım var ama ben onu kaybettim ya da kaybetmek üzereyim. Onu nasıl tekrar geri kazanabilirim ya da geri kazanmak istiyorum, nasıl bir önerin olabilir, ne yapmam gerekiyor? Yani bir rehber şart bu insana ya. İnşallah karşısına böyle bir insan çıkar, böyle bir e, işaretle birlikte, bilmiyorum. Belki ruh ailesinden. Çünkü çok yolunu kaybetmiş durumda gerçekten. Kendisi de böyle bir şey söylemişti az önce galiba kartlardan birinde. Ve yine de e, bu kişinin evet birine ihtiyacı var. Yani yol gösterecek birine ihtiyacı var. Belki bu sizsiniz ama ben şöyle düşünüyorum. Eğer doğru bir ilerleme kaydetmezse bu kişinin size gelmesi e, olası değil. Gelse bile sizin kabul etmeniz yine aynı sonucu doğurur. Bunu doğurur yani. Bu sefer siz de pişmanlık duyarsınız. Yani gerçekten değişmemişti, kendini düzeltmemişti ya da bir şeyler yoluna girmemişti. Keşke tekrar kendimi üzmeseydim ya da keşke tekrar bu ilişkiye başlamasaydım ya da kabul etmeseydim gibi e, biraz kendinize de e, yüklenebilirsiniz. O yüzden de öncelik bu insanın değişmesi, dönüşmesi. Ha değişir mi değişmez mi bilmiyorum ama eğer değişirse de bu uzun bir süreç olacak gibi duruyor. Yani böyle bir haftada, on günde, birkaç ayda falan e, değişecek gibi durmuyor. Tabii değişene kadar da siz yerinize sayacak mısınız?
Ee, yoksa e, gerçekten hayatınızı devam ettirebileceğiniz, belki de ciddi adımlar atabileceğiniz ya da bilmiyorum yani mutlu olacağınız bir kişi çıkar belki karşınıza. Ama bu insanı beklemek şu anda pek şey gibi durmuyor, doğru gibi durmuyor. Bilmiyorum yani o yine sizin kararınız ama yine onunla ilgili de detaylı bir video belki çekeriz. Beklemeye değer mi? Ya da vazgeçmeli miyim, işte geçmemeli miyim gibi bir şey yapabiliriz. Ama açılımımız bu şekildeydi. Umarım aklınızdaki kişilere şifa gönderebiliriz buradan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.